Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, yepyeni bir haftaya giriyoruz sizlerle birlikte. Yükselen burcu ve Ay burcu ve kendi burcu yengeç olanlar. Bakalım haftaya nasıl başlayacaklar? Biliyorsunuz sevgili yengeçler, geçtiğimiz hafta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşmişti. İlginç bir dolunay bu çünkü 2023 senesinde bir daha Kova burcunda dolunay gerçekleşmeyecek ve bize de çok güzel etkilerini şimdiden sunmaya başladı. Evet, değişim dönüşüm dönemi başladı. Her şey değişiyor sevgili arkadaşlar. Biliyoruz evrende çok sık tekrarlanan bir cümledir. Değişmeyen tek şey değişim. Ama bazen öyle şeyler değiştirir ki hayatımızı. Bu değişimlerden en çok kendi kişisel hayatımız, çevresel koşullarımız, çevremizdeki yaşantımız hepsi bir anda değişir ya da yeni pencereler, yeni imkanlar, yeni fırsatlar yaratır ve bu fırsatlardan da biz faydalanmaya çalışırız. Ve bu olayları da sıkı takip ederek gelmek istediğimiz noktalara geliriz. Yani level'ı atlamak için dolunayları, tutulmaları, retroları, ilerlemiş konuları çok iyi takip etmek lazım. Bunu unutmayın. Özellikle yengeçler uzun yıllardır karşıt Plüton'dan çok etki aldıkları için kendilerinde o kadar olumsuz şeyler yaşadılar ve öyle iniş çıkışlar yaşadılar ki geldikleri noktanın ne olduğunu, ne yapması gerektiğini kendi öğrenmiş durumdalar aslında. Biliyorlar artık nereden nereye geleceklerini, ilişkileri nasıl çözeceklerini, anahtar kelimenin ne olduğunu, duygusal ilişkilere nasıl bakacağını, bir yere birden bir olaydan gitmek istiyorlarsa hoşça kal demeyi çok iyi öğrendi yengeçler. Çok sevmezler çünkü. Hep böyle bir kronik ilişkilerin insanıdır. Düşünürler, taşınırlar, gidiyorum derler, gidemezler, giderler, tekrar geri dönerler. Ama yengeçler artık bizi şaşırtıyor sevgili arkadaşlar. Evet, Mars sizin 11. evinizde hafta sonuna doğru artık yavaş yavaş ayrılıyor. Çünkü uzun süredir 11. evinizi etkiliyordu uzun süredir. Şimdi artık pazar günü 12. evinize girmeye hazırlanıyor ve iletişim hakkında ve kendinizle ilgili muhteşem değişimler yaşayacaksınız. Sakın ola unutmayın, İnanılmaz derecede beyniniz hareketleniyor. Hani derler ya, kendi düşüncelerim o kadar yoğun ki peşinden koşturamıyorum ve düşüncemi yakalayamıyorum. Kendimle savaşlarım var. İşte yengeçler kendileriyle ilgili savaşlarına bir merhaba diyecekler pazardan sonra. Evet, şimdi başka olaylarımıza bakalım. Sevgili yengeçlerin parasal evlerinde Venüs var ve Güneş var.
Şimdi para harcamak için büyük rakamlarla uğraşıyorlar veya büyük işler yapmak istiyorlar. Büyük harcamalar, borçlar, ellerinden çıkan paralar. Bunlar önemli çünkü Satürn karşıt finans evlerinde retro yapıyor ve Dolunay zaten burada gerçekleşmişti. Yani yengeçlerin kafalarıyla ilgili bitmeyen savaşları devam ediyor. Ne yapmaları gerektiği konusunda da çevresinden artık telkin almak ya da herhangi bir düşüncede fikir almak istemiyorlar. İstiyorlar ki düşünsünler ve yapsınlar. Bu da onların uzun süredir bekledikleri konulardan biriydi. Kendilerinde o gücü, o enerjiyi artık yengeçler çok iyi görüyorlar. Hiç kimseye de bu konuda umarları yok. Evet, şimdi baktığımız zaman zıt burçlarındaki Plüton hala onlara devam ederken sezgiler diyoruz. Evet, müthiş sezgileri daha çok açılım sağlıyor. Daha sanatsal, daha rüyasal, daha hayallerle ilgili konuları gündeme getirip kafalarında şekillendirip hayata karşı kendilerini sunacaklar. Evet, artık yengeçlerin iletişim konuları, çünkü Merkür de iletişim evinde, o küçük minik minik böyle altı böyle sırrı minik rakamlar, minik yazılar, artık onlar hayatın içinde ön plana çıkmaya çalışıyor ve ön planda olacak. Hani vardır ya, bu iş bana yürümez, ben bunu yapamam, ben artık bu işlerde yoruldum. <coughs> İşte bu yorulduğunuz konular size artık yormayacak sevgili yengeçler. İyi noktadasınız, devam edin. Pazartesiye baktığımız zaman kariyer evinizde Koç'la Jüpiter var. Jüpiter retrosu var bu arada. Jüpiter retrosu, kaçırdığınız fırsatlar böyle hızlı bir şekilde karşınıza çıkacak ve siz asla bu fırsatları gözden kaçırmamaya çalışın. Çünkü Jüpiter retrosunda eski fırsatlar geliyor. Perşembe ve Cuma çevresel koşullar, daha bir yoğunluk, böyle devamlı hareket halindesiniz. Cumartesi ve pazar bilinçaltınız çok karışık ve dediğim gibi Mars'la birlikte ay bir ara pazar günü özellikle kendinizin bile hangi konulara adapte olacağınızı ve ne düşüneceğinizi anlayamayacaksınız. Yengeçler için gerçekten çok ilginç bir hafta. Hadi bakalım, güzel haberlerinizi haftaya bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.